Bu videoda sizlere ekranda görmüş olduğunuz stok takip programını nasıl hazırlayabileceğinizi detaylıca tek tek anlatıyorum. Bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. İlgili dosyayı da açıklama kısmındaki linke tıklayarak ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Excel'de stok takip programı yapmak. Stokta var, stokta yok ve stok azaldıları buraya ayrı ayrı getireceğim ve şuradaki hücrelere ekle, onay kutusu diyorum ve bir onay kutusu ekliyorum. Eşittir filtre formülünü kullanacağım bunun için. Filtre dedim ve tab tuşuna basarak formülümün içerisine girdim. Dizi kısmına buradaki tablomun tamamını seçiyorum. Noktalı virgül. Ekle kısmına 1 ve 2 tane parantez açıyorum. Birinci parantezime G3 eşittir doğru ise diyorum. Çünkü doğru seçildiğinde, bu hücre seçildiğinde doğru olarak bana değer döndürüyor. Seçili olmadığında yanlış değer döndürüyor. Çarpı, bu çarpı V anlamındadır. Parantezi tekrar açıyorum. İkinci parantezimde bakın ilgili sütunu seçiyorum. Durum sütununu eşittir deyip tırnak işareti içerisinde stok var yazıyorum. Parantezimi 1 ve 2 kez kapatıyorum. Şimdi araya artı koyuyorum. Bu artı ise veya anlamındadır sevgili arkadaşlar. Bu veya, bu veya bu diye formülümüzü yazmaya devam edeceğiz. Şimdi geliyorum. Yine aynı şekilde bu sefer ikincisini seçiyorum. H3 eşittir. Yine doğru ise, yani işaretli ise parantezimi kapatıyorum ama başa bir tane daha parantez açıyorum. Araya V diyorum. İşaretli ise V. Parantezimi tekrar açıyorum. Yine stok durumunu seçiyorum. Ve eşittir tırnak işareti içerisinde stok yok ise deyip parantezimi 1 ve 2 kez kapatıyorum. Tekrar artıyı koyuyorum. Son kez. Bir daha iki kez parantez açıyorum. Bu sefer stok azaldığı getireceğim. I3 hücresini seçtim. Eşittir doğru yazıyorum. Ve parantezimi kapatıyorum. Araya çarpı işaretimi koyuyorum. Tekrar parantez açıyorum. Yine durum sütununu seçiyorum. Bu sefer eşittir tırnak işareti içerisinde stok azaldı yazıyorum. Tırnağımı kapatıyorum. Parantezimi yine 1 ve 2 kez kapatıp ve bir kere daha kapatıyorum. Bu da filtre formülünün son paranteziydi. Enter dediğimde şu anda hesapla döndürür. Çünkü işaretli olan bir değer yok. Stokta yoku seçersem stokta yok. Stok varı seçersem stok var. Stok azaldığı seçersem stok azaldı ya da birden fazla seçim yaparsam tamamı olacak şekilde buradaki değerlerimi döndürür. Buraya her yeni veri eklediğimde dinamik olarak buradaki değerlerin de değiştiğini görebilirsiniz. Bakın şuradan kopyaladım, aşağıya geliyorum, yapıştırıyorum ve şimdi buradan tekrar seçtiğimde bakın değer sayısının değiştiğini görebilirsiniz şu şekilde. Her veri eklediğinizde dinamik olarak buradaki bu stok durumunu bu basit formül ile takip edebilirsiniz.
Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum kısmına bu stok takip programı ile ilgili yorumlarınızı yazmayı lütfen ihmal etmeyin. Açıklamadaki bağlantıya tıklayarak bu çalışma dosyasını ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz.